Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yapacağım çekilişten bahsetmek istiyorum. 500.000 çip çekilişi yapıyorum. Bayağıdır 5-6 gündür video atmıyordum. Onun için 500.000 çip çekilişi yapacağım. Tamı tamına 5 kişiye 100'er bin çip dağıtacağız. 5 kişiye 500.000 çip dağıtıyoruz yani. Yapmanız gerekenler arkadaşlar sadece kanalıma abone olup bu videoya like atmanız ve aşağıda Instagram adresinizi yazmanız yeterli olacaktır. Instagram adresinizi yazın ki çekilişte kazandığınız zaman size ulaşmanın en kolay yolu Instagram'dır. Ben de Instagram kullanıyorum. Hatta şu an Instagram adresim ekranda gördüğünüz gibi. Yapmanız gerekenler kanalıma abone olup bu videoya like atıp yorumlar kısmına Instagram adresinizi yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Genellikle çekilişleri çok yapıyoruz. 2 gün içinde açıklayacağım. Bugün ayın 4'ü olduğu için 6'sında açıklayacağım arkadaşlar. Daha çok çekilişlerin gelmesini istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmanız yeterlidir diyorum. Dediğim gibi yorumlara Instagram adresinizi yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Hadi görüşürüz. BolŞanslar dilerim herkese.